Liraya bir insan geçinebilir mi?
Vallahi ben ben geçiniyorum.
Siz euro ile kazanıyorsunuz.
Ben euro ile mi kazanıyorum?
Evet.
Burada harcıyorum ama ben. Daha ailemi alıp da bir lokantaya gidip de bir yemek yemedim Almanya'da.
Hiç yemek yemediniz. Kaç yıldır Almanya'dasınız?
Yemek yemedim. elli senedir Almanya'dayım ben. Bir dışarıda yem- yemek yemedim ailemle beraber.
Hiç dışarıda bir kere bile yemek yemediniz. Bu mu yani? Bu mu ekonomi göstergesi?
Bu. Ekonomi bu. Ben orada makarnamı kaynatıyorum, makarnamı çoluğumu çocuğumla yiyorum. Ama ha, ya hayır de- değil ama git alışverişini yap, on bütçeni ona göre ayarla.
Herkes makarna yesin diyorsunuz. Ne? Siz e, kaç kere Türkiye'ye geliyorsunuz senede?
İki sefer.
İki sefer.
Altı ay kalıyorum ben burada.
Buradaki insanlar bir şehirden öbürüne gidemiyorlar.
Niye gidemiyor? Neden? Neden?
Para yok, o yüzden gidemiyorlar.
Para var, para. Ben ne diyorum bak, yaşa.
Sizin uçak biletiniz ne kadardı mesela?
beş yüz lira. beş yüz euro.
beş yüz euro.
Euro.
Uçak seyahati yapıyorsunuz senede iki kere.
Evet.
Burada asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. İnsanlar kira veriyor ve geçinmeye çalışıyorlar. Faturalar da bunun içinde.
Yaşantıyı görüyorum ben. Özenti, özenti, özenti var.
Beyefendi yetmiyor, yetmiyor. Ne özentisi?
Bizde fantazi var. Bizde fantazi.
Ne özentisi olabilir?
Niye iki liraya çay içmiyorsun da gidiyorsun?